Hepinize selam arkadaşlar. Ben Arda İnal. Bugünkü videomuzda Brawl Stars'ta efsane bir kapışma var. Uzaktan kurşun yağdıran Colt mu daha güçlü? Yoksa yakından tek atan Shelly mi? Haydi karşılaştıralım. Colt tam bir makinalı tüfek gibi. Uzak mesafeden rakipleri biçiyor ama dikkat. Biraz bile ıskalarsan bütün mermiler boşa gidiyor. Shelly'e gelirsek o da yakın mesafenin kraliçesi. Yaklaştı mı? Geçmiş olsun, tek atar. Can ve dayanıklılık olarak Colt güçlü ama narin bir karakterdir. Shelly ise daha sağlam, daha dayanıklıdır. Yani uzun süre savaşta kalabiliyor. Gelelim her iki karakterin de ultisine. Colt'un ultisi duvar dinlemez arkadaşlar. Haritayı delip geçen bir mermi fırtınası adeta. Ama Shelly'nin ultisi var ya, yakından patlatırsa hem duvar gider hem de sen. Stratejik olarak bu iki karakterin de farklı farklı özellikleri vardır. Özetle duvar azsa Colt daha avantajlı oluyor. Uzaktan baskıyı kur ve mermileri yağdır. Ama eğer ki duvar çoksa Shelly pusuda bekler ve seni mahveder. Sonuç olarak uzaktan Colt kazanır. Ama eğer ki yakından ise Shelly asla affetmez. Yani kim güçlü dersen bu tamamen mesafeye bağlıdır. Peki arkadaşlar, sizce hangi karakter daha güçlü? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Colt'u mu tercih ediyorsunuz yoksa Shelly'yi mi? Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi karakterleri karşılaştırmamı istiyorsanız bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.